Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere zemini lacivert böyle çiçekli desenleri olan yazmamıza muhteşem ötesi bir modelim var. Bu modelin yapım aşamasında sizlerle paylaşmak istedim. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce ilk defa bu video ile kanalımı ziyaret ediyorsanız kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan, kanalımı ziyaret edip yorum yapıp beğeni bırakan bütün takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı gerçekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yazmamızın çiçekleri, desenleri bu şekilde. Hemen ip ayarını da göstermek istiyorum. Alt zemin yeşil kullanacağız. Çiçeklerimizin bütün renklerinden bu şekilde kullanıyoruz. Bir de çıtır için krem rengi kullanıyoruz. Evet, ip ayarımızı da yaptıktan sonra hadi o zaman modelimizin yapımına geçelim. Evet, ben alt hazırlık olaraktan altının zürafasını böyle çektim, hazırladım. Sizler de çekin. Hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Başta 5 adet zürafamı düz bir şekilde yaptım. Şimdi bir göbek oluşturacağız. Yandaki zürafamıza hemen bir geçiş yapıyorum. Yaparken zürafamızı birazcık öbürlerinden büyük tuttum. Yapmış olduğumuz zürafamıza bu şekilde geri dönüyoruz. Ve düğümümüzü şöyle sol tarafa, baş tarafa attık. Orta boy bir pırpır yapıyorum hemen burada. Yapmış olduğum pırpırımızın içerisine girip tam ortalı bir şekilde düğümümüzü atıyoruz. Yapmış olduğumuz düğümün hemen aynı yere 3 adet küçük pırpırlar yapıyorum. Evet. Pırpırlarımız çok büyük olmasın. Yan yana hemen 3 adet pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırlardan sonra alt zemine, yani zürafamızın bulunduğu yere iniş yapıyorum. İniş yaparken de bu şekilde bombe bile bırakmadım. Gördüğünüz gibi direkt çıktığım gibi indim. Şimdi aynı şekilde pırpır yapıyorum tekrardan.
Yapmış olduğum pırpırımın içerisine giriyorum. 3 adet tekrardan küçük pırpırlarımı yapıyorum. Kolay bir model arkadaşlar. İnan ki zorluğu hiç yok. Hem de çok da gösterişli duruyor. Böyle çiçekli yazmalarınıza uygulayabileceğiniz cıvıl cıvıl muhteşem bir model. Evet, 3 adet pırpırımı yaptıktan sonra alt zemine tekrardan bir iniş yapıyorum bu şekilde. İniş yaparken dediğim gibi bombe bırakmıyoruz. Direkt iniş yapıyoruz. Hemen tekrardan pırpırımı yapıyorum. Orta boy pırpırımı. Yapmış olduğumuz pırpırımıza geri çıkıyoruz. Düğümümüzü attık. Hemen 3 adet pırpırımızı buraya da yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 adet çiçek yuvası oluşturmuş olduk. Evet, tekrardan zeminimize iniyoruz. Evet, bu şekilde bir yuva oluşturduk. Şimdi yandaki zürafalarla devam ediyoruz. Tam 6 adet zürafa yapıyoruz. 6 adet zürafamı bu şekilde yaptım. Şimdi son yapmış olduğumuz zürafamızın içerisine geri dönüyoruz. Geri döndüğümüz zürafanın içerisine 3 adet küçük pırpır yapıyoruz. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırım. Şimdi 4 adet zürafa daha yapacağız. Bu şekilde ara çıtırlarımızı oluşturacağız. Tam 4 adet olacak arkadaşlar. Hemen şöyle 4 adet Zürafamı peş peşe yapıyorum. Sizler tabii ki de arasını daha açabilirsiniz veya daha da sıkı yapabilirsiniz. Ben 4 adet bu şekilde maydanoz yaprağına benzeyen yaprak koydum. Hemen 3. 4. zürafamı yaptım. Yapmış olduğum zürafama geri dönüyorum. Aynı şekilde 3 adet pırpırımı yapıyorum. Birinci, ikinci ve üçüncüyü yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi 4 adet bu şekilde yaprağımızı yapalım, gelelim. Evet, şimdi krem rengi ipimi taktım. Çıtırlarımızı yapacağız. Çıtırlarımızı nasıl yapacağız? Şu yapmış olduğumuz yuvalar vardı. 3 tane çıtırlar vardı. O çıtırların tam ortasındaki pırpıra ipimizi sabitleyelim. Bu şekilde ipimi sabitledim. Daha sonra içerisine çok küçük, çok küçük pırpır yapıyorum. Minnacık bir pırpır yaptım. Hemen yanındaki üçlü pırpırın ortasındakine giriyorum. Bu şekilde bir geçiş yaptım. Geçişimi yaptıktan sonra hemen aynı şekilde minnacık bir pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki pırpırın ortasına giriyorum. Bu şekilde gene minnacık bir pırpır yapıyorum. Yandaki bu ortadaki yapmış olduğumuz çıtıra geçiş yapıyorum buradan artık. Evet, geçişimizi yaptıktan sonra şimdi bir makas yardımıyla bu aradaki geçişlerimizi keselim.
Evet. Şöyle elimizle de düzeltirsek. Evet. Gördüğünüz gibi ortadaki çıtırlarımızı yapmış olduk. Şimdi bu yandaki ortadaki çıtırlarımızı yapmaya devam ediyorum. Aynı buraya da küçük pırpırlarımızı yapıyoruz. Sadece şu ortadaki pırpırlara yapıyoruz. Şöyle geçişim kırbağla yapmamak için o yüzden geçişler yapıyorum. Siz tabii ki de kırbağla yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Geçişimi yaptıktan sonra zaten bir makas yardımıyla da kesiyorum. Evet, ben bunları yapıp geleyim. Sizler de yapın. Daha sonra renkli ipimizi, iğnemizi takalım. Evet, bu şekilde ben çıtırlarımı da yaptım, tamamladım. Şimdi renkli ipimi taktım iğneme. Şöyle en baştaki yapmış olduğumuz yuvamızın içerisine ipimizi sabitleyelim. İpimizi sabitlerken şu çıtırımızın sağ tarafından sabitleyeceğiz. Evet, ipimizi bu şekilde sabitledikten sonra ters çeviriyorum motifimizi. Şu şekilde bu sefer de çıtırımızın bu tarafına doğru bir yuva hazırlayacağız. Küçük bir yuva olsun, büyük olmasın. Sadece çıtırımızın üzerine gelecek şekilde olsun, yeterli. Hemen yaptıktan sonra geri çevirdim ve aynı yuvanın içerisine şöyle arkadaşlar, yuvanın içerisine küçük pırpır yapıyorum. Evet, gayet küçük bir pırpır olsun. Yapmış olduğum pırpırın içerisine giriyorum. Tepesine düğümümüzü attık ve aynı yerin içerisine yuvaya tekrardan iniş yapıyorum. İniş yaparken bombe olmamasına dikkat edin. Tekrardan çıktığımız yere iniyoruz. Düğümümüzü tekrardan attım ve tekrardan inişimizi yapıyoruz. Dediğim gibi bombe bırakmamaya özen gösterin. Evet, yaprağımın biri oluştu. Şimdi tekrardan küçük bir pırpır yapıyorum.
Az önceki pırpırın boyutunda olması önemli. Hemen yapmış olduğum pırpırın içerisine giriyorum. Tekrardan yuvaya iniş yapıyorum. Ama iniş yaparken bombe bırakmamaya özen gösterin arkadaşlar. Tekrardan indiğimiz yere geri çıkıyoruz. Ve yuvaya tekrardan iniş yapıyorum. Gene bombe bırakmıyorum. İkinci yaprağım tamamlandı. Şimdi pırpırımı yapıyorum hemen. Gene aynı boylarda bir pırpır yaptım. Pırpırımızın içerisine giriyoruz. Düğümümü attım. Tekrardan bombe bırakmayacak şekilde yuvaya iniş yapıyorum. Tekrardan indiğimiz yere geri çıkıyoruz. Düğümümüzü attım. Bombe bırakmayacak şekilde inişimizi yapıyoruz. Evet. İlk çiçeğim oluştu. Gördüğünüz gibi. En son şu yeşil pırpırımıza da ipimi şöyle sık iğne şeklinde batıyorum ki çiçeğimiz toparlansın diye. Evet. Şimdi ipimizi kırarız istersek, istemezsek de kırmayız arkadaşlar. Ben geçişimi yaptıktan sonra keseceğim. Sizler isterseniz ipi kesip tekrardan buraya bir geçiş yapabilirsiniz. Gene aynı şekilde yandaki yapmış olduğumuz küçük pırpırın sağ tarafına ipimi sabitledim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ipimi kesip geliyorum aradaki. Evet, ipimi kestim. Hemen şöyle ters çeviriyorum motifimi. İpimi çıtırın üzerinden gelecek şekilde bir yuva hazırlıyorum.
Yuvamız hani gayet küçük olsun. Sadece çıtırın üzerini kaplayacak şekilde olması yeterlidir. Yaptıktan sonra geri bu tarafa geçiş yaptım. Hemen küçük bir pırpırla yapraklarımızı yapmaya başlıyorum. Şöyle küçük pırpırımızı yaptık. İlk olduğu için şöyle iğnemizle de beri tarafa getirirsek yapmış olduğumuz yaprağın üzerine çıkıyorum. Düğümümü attım. Bombe kalmayacak şekilde tekrardan iniş yapıyorum. İnmiş olduğumuz yere tekrardan çıkıp düğümümüzü attım ve tekrardan zemine bu şekilde inişimizi yaptım. Hemen bir pırpır daha yapıyorum. İkinci yaprağıma başladım. Yapmış olduğumuz yaprağımıza, pırpırımıza geri çıktım. Bu şekilde bu yaprağımızı da tamamlayacağız. Yani 3 yuva hazırlamıştık. Üçüne de aynı bu şekilde çiçeklerimizi yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kolay, çıtır çıtır, çok hoş duran bir model bugün. Gerçi her model birbirinden güzel oluyor. Hepsi ben buradayım diyor. Evet, ikinci yaprağımı da bitirdim. Hemen üçüncü yaprağımıza da başlıyorum. Bu şekilde pırpırımıza çıkıyoruz. Çıkmış olduğum pırpırdan geri iniyorum. Dediğim gibi buradaki püf nokta pırpırları inerken bombe bırakmamaya gayret gösterin. Normal bir düz yaprak formunda olsun. Evet. En son inişimizi de yapıyoruz.
İkinci çiçeğimi de tamamladım. Şimdi gene dibine bu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Yandaki yuvamıza geçiş yapıyoruz. Evet, bu şekilde aynısını yapacağım için kamera arkasında yapıp geleyim. Sizler de yapın. Daha sonra çoklu halinde sizlerle paylaşayım. Videomuzu da bitirelim inşallah. Hadi o zaman siz de yapın, ben de yapayım. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi ben renklerinden bu şekilde attım. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. İnanın yapması da kolay. Hiçbir zorluğu yok. Yazmama da gayet güzel bir şekilde uydu. Renk tonu olarak olsun, model olarak olsun. Çok da güzel oldu. Evet, bugünlük de size bu modelin yapımını anlatmak istedim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum, bir de beğeninizi bırakırsanız çok çok mutlu olurum. İlk defa bu videoyla da kanalımı ziyaret ediyorsanız da destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz hem modellerden hem yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Evet, beni buraya kadar seyreden, dinleyen bütün takipçilerime çok teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.